Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi bahçemizde topraksız tarımla alakalı hobi olarak bir çalışmamız oldu. Eğer yapacaklara da onunla ilgili bilgi vermek istiyorum. Tecrübelerden yararlanın siz de diye. Şimdi hazır bir sera aldık. on iki metrekare. Hazır sera. Kurulumu e, bir buçuk saat sürdü. Hepsi vidalı, e, içinden çıktı. Biz buraya vidaladık bunları. Sonradan e, bu güneşlikli e, naylonu da kendi içinden çıkıyor. Direkten geçirdik bunu. Güzel bir sera yaptık. Sonrasında işte bunu topraksız tarım için zaten yapmak istemiştik bahçemizde. Bu e, yetmişlik pimaş boruları aldık. E, bunları ilk önce deliğini deldik. Deliğini e, şu sepetlere göre deldik. Sepetler dediğim şu oluyor. Bunun içine fideyi koyuyoruz. Bundan kökünü salıyor. Şimdi topraksız tarımda bu ikinci hasatımız olacak. İlk hasatta aslında keşke video çekseydim. Orada zaten bu biz güneş enerji sistemi var burada. Ee, normal elektriğimiz yok. Güneş enerji sistemi yaptım ben buraya. Onunla e, akvaryum motorundan tahrik alıyoruz. Şimdi su bu hortumdan buraya geliyor. Bu kadar akıyor. Sonrasında buradan gidiyor. Geri buradan geliyor. Geri geliyor. Buradan ikinci tarafa gidiyor. Gelerek çöp kovası aldım. Sıfır. Ee, bunun içine suyu koyduk, gübremizde suyunu. Sürekli bir devir daim var. Şimdi suda kıvırcık yetişir mi? Yani şimdi bizim eskilere, büyüklerimize söylüyoruz. İşte e, suda kıvırcık yetiştiriyoruz falan diye. Ya saçmalamayın diyorlar ya, topraksız şey mi yetişir diye, işte ürün mü yetişir diye. Ben bunu internetten izledim bazı yapanlardan, hobi olarak yapanlardan ya da ticari olarak yapanlardan. Yani hakikat yetişiyormuş. Yani e, denemek istedim. Gördüm.
Kıvırcık, biber, salatalık, domates, çilek, ee, patlıcan bile yetiştireni gördüm. Yani biraz afaki gelecek ama patlıcan bile yetiştirebiliyorlar. Çok garip de olsa. Şimdi nasıl yetişiyor? Ee, biz fide olarak içine atıyoruz. Ee, nasıl atıyoruz? Şöyle göstereyim ben size. Mesela şu. Bakın görüyor musunuz nasıl kök salmış içine? Fide olarak buranın içine atıyoruz. Suyun içine kök salıyor. Sadece suda yetişir mi? Ya illa ki sadece suda yetişmez. Niye? Topraktan belirli besin, gübre ee, veya işte kendine özgü şeyler alması lazım. Biz ne yapıyoruz? Burada suyumuz var. Şöyle. Suyu sürekli buradan devir daim yapıyor. Bu suya ee, şöyle A besini, yani gübre aslında, ve B besini var. B besini koyuyoruz. Bunu neye göre koyuyoruz? Bunun ölçümleri var. Ölçümlerini de şöyle yapıyoruz. Bu cihazımız E C değerini ölçüyor. Sıcaklığını ölçüyor. pH'ini ölçüyor aynı zamanda. Bu cihazımız sadece pH'ini ölçüyor. Sıcaklığını ölçüyor. Bunların pH değerlerini ve E C değerlerini, yani gübre değerlerini e, oranlıyoruz. E, ben ilk yaptığım hasatta, geçen ayki hasatta e, E C değerlerini hep bin iki yüzde tuttum. bin iki yüzde tuttuğum zaman E C değerinde e, gelişimin biraz daha yavaş olduğunu gördüm. Şimdi E C değerini bu sefer de e, başka bir videodan izledim arkadaşlar. E, o da topraksız tarımla uğraşıyor. E, o bin iki yüz ilk iki hafta bin iki yüz, sonrasında bin beş yüze çıkartmıştı. E, şimdi ben de e, bir haftalık bunlar. bin beş yüze bir gün çıkarttım E C değerlerini. Ölçümlerimizi de şöyle yapıyoruz. Şimdi tankın içine ilaç kattığınızda su devir daim yapmasını beklemeniz lazım işte ki tam net değeri alabilirsiniz. Şimdi şöyle yapalım. Şunu şuradan çıkartalım. Şöyle. Şuradan bakalım E C değerimiz neymiş. Bile gözükse.
bin dört yüz elli iki. Evet. Bu yavaş yavaş bin beş yüze çıkacak. Ben de bugün burada olduğum için takipte kalacağım. bin beş yüze çıkartacağız E C değerini. Bir de böyle deneyeceğim. Yani aslında şu an ben analiz yapıyorum. Nasıl analiz yapıyorum? Ee, bu işe aslında yatırım yapmak istiyorum. Yani, e, sonuçta siz bir şey yapmıyorsunuz. E, tarımla uğraşanlar bilir. İşte çapa derdin yok. E, topraktan gelen hastalık derdin yok. E, işte haşere, böcekti, bilmem neydi. O gibi dertlerin yok. Hiçbir şey derdin olmuyor. E, sadece burada en önemlisi suyun sürekli devir daim yapması. Su devir daim yaptıkça aynı zamanda dökülerek boşaldığı için suyun oksijeni de kazanıyor, e, bir dalga oluştuğu için. O sürekli suyu devir daim yapıyor. E C değerleri düşebiliyor. Düş, yani düştüğünde yani iyi bir şey düşmesi E C değerinin. Niye? Kıvırcık içine besin çekmiş oluyor. Şimdi, ee, aslında bunlar kaç günlük oldu? on iki günlük falan. Evet, on iki günlük tahmini değil, tam hesaplayayım. Evet, on iki günlük. Şimdi koydum ben fidelere. Ee, işte çalıştırdık sistemi. Çalıştırdıktan sonra, e, bizim tabii başında duramıyoruz bahçede olduğu için. E, bizim sistem, e, durmuş. Yani şöyle durmuş. Güneş enerji sistemimizde bir sıkıntı çıkıyor. Pompamız yanıyor. Büyük ihtimalle yetiştiremedi. Düşük geldi. Yeni pompa aldık. Şöyle akvaryum motoru aldım. Dolphin'in. Biraz da kaliteli olsun, bir daha yanmasın diye. Ee, yanınca bizim fidelerden çoğu, e, çürümeye, kurumaya başlamış. Zaten yapraklarından buradan da belli. Bunlar hep böyle kurumaya başlamıştı. Sonrasında yeniden çalıştırdık. Üzülüyorduk kurudu falan diye. Ama, e, yeniden, e, canlanmaya başladı hepsi. Tabii suya temas edenlerde hiçbir sıkıntı yok. Bak şunlar hep yani borunun içinde su kaldığı için suya temas edenler bunlar. Ama şu küçük kalanlar suya temas etmeyenlerdi. Sonradan yetişmeye başladılar bunlar. O yüzden geç geliyorlar. Bizim de işimize geldi. Nasıl işimize geldi? E şimdi sonuçta biz bunu hobi olarak yapıyoruz. E, zaten bahçemizde kendimize de ürün yetiştiriyoruz aynı zamanda. E, işte do-, domatesli, çilekli falan. E şimdi burada da kıvırcığımızı yetiştiriyoruz ama kıvırcığımızı da e şimdi burada elli dokuz tane kıvırcık var. Yani, e, ha-, hasata geldiğinde elli dokuz tane kıvırcığımız olmuş olacak. Hepsi bir anda geldiği zaman, e, bizi karşılamıyor. İşte, e, komşulara veriyoruz, şeye veriyoruz ama yine de elli dokuz tane kıvırcık bir anda fazla gelmiş oluyor bize. E, şimdi geri kalması bizim işimize geldi. E, şimdi yavaş yavaş yani, e, gelecek hasata. Mesela işte üç beş tanesi bir hasata gelecek. Ona hasat edeceğiz. E, üç beş gün sonra ya da bir hafta sonra öbürü gelecek hasata. Daha güzel olmuş olacak. Zaten ne kadar beklersek de o kadar, e, büyüyor. Yani maksimum bir büyüme süreci var zaten. Ondan sonra kartlaşmaya başlıyor da. Mesela şu kenarları da hep kurumuştu bu. Yeniden ortasından güzelce cana gelmiş.
Olay bu. Ee, eğer merak edenleriniz veya e, bununla ilgili başka böyle sorularınız olursa yine ek videolar çekerim bununla ilgili. Şu an biz analiz yapıyoruz. İşte E C değerlerini sürekli e, her hasatta değiştirerek veya başka e, gübre markaları veya kendimizden işte bir gübre tasarlayarak, kullanarak böyle bir şey yapmayı düşünüyoruz. Ben haftaya mesela şey yapmayı düşünüyorum. Evde e, soğan kabuklarını e, birik, biriktirip onu kaynatıp, yani özünü çıkartıp soğan kabuğunun soğan kabuğu gübresi koymak istiyorum. Yine onu da bir yerde işte hep duyumlara göre yapıyoruz. Bir hobi olduğu için e, bunları deneyebiliyoruz. E, soğan kabuğunun ne kadar etkili olduğunu işte gözlemlemek istiyorum. Şimdi bir de şöyle bir durum var. E, tam kökünü e, artık böyle saldıktan sonra ürün e, borunun içine ilk önce kökünü salıyor, güçleniyor. Ondan sonra bir anda yani sanki böyle gözle görüyorsunuz. Her gün büyüdüğünü görüyorsunuz. Büyü-, büyümeye başlıyor. Çok güzel oluyor. Verdiğiniz emeği, e, yani emek demeyeyim de ve işte e, almak istediğiniz e, zevki tadabiliyorsunuz. İhtiyacı alabiliyorsunuz. Aslında bir emek yok. Yani emeği bir kere kuruyorsunuz seranızı. Bir daha da hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sadece e, motorunu çalıştırıyorsunuz. E, atıyorum ürünü şuradan aldınız, hasat ettiniz. Şunu aldık, hasat ettik. Ay maşallah ne köklenmiş. Aldınız, hasat ettiniz. Buraya yeniden bir kıvırcık fidesi diktiğinizde o yeniden oluşuma başlıyor. Evet, bunu köküne zarar vermeden yeniden içine koymam lazım. Şöyle. Evet, bayağı kökünü de koparttık. Yazık oldu. Ama şey yapalım. Şuradan şöyle çıkartmamakta fayda görüyorum ben. Büyüklerde. Çünkü büyükler artık kökleniyor bayağı. Köklendiğinde de e, şey yapıyor. Yeniden içine koyduğumuzda kendine e, köklerini kopartabiliyoruz. İşte kökleri kopunca vitamini alamıyorlar. Zaten e, amaç şu. İlk önce mesela fideyi ekiyorsunuz. İşte bir hafta iki hafta kök vermesini bekliyorsunuz. Kökü verdikten sonra artık e, yukarı doğru yani işte yaprakları büyük gelişmeye başlıyor, kıvırcık.
Bir gün şey yapacaktım. Limon tozu alıp pH derecesine bakacaktım. Limon tuzuyla pH derecesini düşürülüyor diye bir video izlemiştim. Ee, gelirken limon tozunu unuttum. Ama zaten benim pH derecem şu an zaten beş yüz elli altı yüz civarlarında. Çünkü e, burada şebeke suyu falan olmadığı için e, yağmur suyu stoğum da vardı. Yağmur suyu kullandım. Ayrıca zaten gelen e, su da kuyu suyu. pH dereceleri yumuşak oluyor. Yine de denemek istiyordum. Olmadı. Ee, inşallah başka zamana deneyeceğim. Şöyle etrafı göstereyim. Cennet görmek isteyenleriniz için. Şu kameranın önünü silelim. Evet. Kuş sesleri cıvıl cıvıl. Aşağıdakiler çöp değil arkadaşlar. Bizim su bidonlarımız. <laughs> Kendi bahçemizin içine veya dışarı çok çöp atmıyoruz. Kesinlikle. Bunlar meyve ağaçlarımız. Küçük küçük dikmiştik. Bahçemiz yeni zaten. Yani yeni dediğim iki senelik, iki senedir e, bu arsayı alıp bir şeyler yapmaya çalıştık ufak ufak. Bunlar olduğunda vişne olacak. Burada kayısılarımız var. Bu da ayva ağacımız. Ayva veya armut mu? Ayvaymış. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Topraksız tarımla alakalı inşallah başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.